Merhaba arkadaşlar. Bugün kaçıncı videomuz lan? beş herhalde. beşinci videomuz. beş değil mi lan Mehmet?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Ha, beşinci videomuz bugün. İşte içeri gireceğiz, sorular soracağız tekrardan. Yine burada Range Rover araçlarımız var iki bin yirmi bir falan.
Falan filan yani biraz ayıp olur.
İşte burada Mercedes araçlarımızı teslim olmak üzere yıkanıyorlar. İşte bir tane C iki yüz aracımız var, bir tane Astra var. İşte bir tane Passat aracımız gelmiş ama niye gelmiş bilmiyorum. Ben içerideyken kamerayı alırken gelmiş herhalde. Burada bir göçük falan var bunun. Bilmiyorum işte niye gelmiş bilmiyorum. Şimdi içeri girelim. Tamam, ustamıza soralım. Bakalım neler söyleyecek. Şimdi bakalım bakalım. Ustalarımıza soracağız. İşte bu araç niye burada mesela onu da bilmiyorum. iki bin yirmi bir Range Rover. Çalışmıyor ama. <laughs> Şöyle geçelim, ustamızı alalım. Ona sorarak devam edelim. Tamam mı? İşte tamam, tek başıma konuşuyorum. Burada bir B M W, ha bu aracı ben anlatayım kısa ve öz. O altı silindir bir B M W aracımız. Üçüncü kasa. İşte station wagon. Ama motoru falan yenilediler bunun. Bayağı bir şey yaptılar. Mehmet, ne yapmışsınız lan buna? Motor yaptınız.
Zincir değişti.
Zincir değiştirdiniz.
Fazla ama sesim çıkmıyor.
Bir daha konuş.
Zincir değişti.
Sesi niye böyle oldu?
Bu çok bağırdık herhalde. Çok çok bağırttım beni.
Maça falan mı gittin? Ben mi bağırttım? Tamam kardeşim.
Ben gideyim mi?
<laughs> Görüşürüz. Şey gibi, Lazia gibi sesi var. Evet işte motor yapıldı ve ustamızı bulacağız. Aha, Sarı abimiz orada içeri doğru kaçıyor. Hemen Sarı abimizin yanına gidelim. Bir dakika. Sarı abi. Gel gel, iki dakika gel gel. Gel abi, iki dakika gelir misin abi? Adamımız saklanmış.
Çekme. O karıyı.
<laughs> Zorla tuttuk. Şimdi abi şu mikrofonu sen öncelikle şöyle sen al, sen tut. Tut tut, bir şey olmaz.
Tamam.
Ha, ağzına doğru getir abi. Ha, böyle şekilde konuşacağız.
Tamam abi. Tamam.
Yeme aynen. <laughs> Şimdi mesela abi öncelikle bu aracımıza bak, e, bilgisayara bağlı bak bu aracımız. B M W bir kasa herhalde.
Evet abi. Evet.
Niye bağlı? Niye, ne yapılacak bu araca? Ne işlem yapacaksınız? Ne yapacaksınız?
Bunda motor arıza lambası yanmıştı abi.
Evet.
Akış metrenin hortum patlakıydı. O yüzden akış metreyi görmediğinden dolayı motor arıza yakıyordu.
Evet.
Onun hortumunu değiştik.
Hı hı.
Arızalarını sildik.
Evet.
Tamam, bu kadar yani işlemleri.
Mesela burada bir Mercedes, ne bu? C, C abi bu ne güzel bir araba ya bu.
S kasa.
S kasa, S beş yüz mü bu?
Aynen. Aynen. S beş yüz.
E, Me- şey Mehmet, bir arabayı şöyle bir göstersene, böyle bir gez bakayım. S beş yüz yani bu. Bu kaç model abi?
Aynen abi. iki bin sekiz olması lazım. iki bin altı, iki bin sekiz.
iki bin sekiz.
Aynen.
Abi bu niye burada mesela? Ne yapıyorsun? Bu araç niye geldi buraya?
Bu arabanın marş basmıyor abi. Kontağında arıza var.
Neden marş basmıyordu? Arızası neydi mesela? Neye buldun? Nasıl buldun?
Abi kontağının e, bunlarda immobilizör olduğundan dolayı kontakla anahtar görmüyordu birbirini.
Evet. Evet.
O yüzden şimdi ona biz yazılım attık.
Evet.
Ee, onu şimdi takacak, montajını yapacak.
Mesela sen bu arızayı bulmak için neleri açtın, nelere baktın? Mesela ben mesela kontak çalışmıyor. Gerçi direkt kontak çalışmıyorsa kontakta da arıza.
<laughs> Yani <laughs> doğru diyor bak.
<laughs> Unuttum.
Şimdi cihaza bağlayınca zaten söylüyor.
Doğru, kesin. Evet.
Cihazın, e, cihazın yardımıyla da bulabiliyor.
Ha bu cihaz komple her şey nerede arızası var, neyi var hepsini gösteriyor mu?
Şimdi orijinal cihaz olduğundan dolayı gösteriyor aynen.
He. Ben mesela e, ben başka arızaları da var, onları falan hepsini gösteriyor mu? Bakımı olsun her şeyi gösteriyor mu?
Ya şimdi motor bakımı zaten içeride göstergede gösteriyor. Zamanı geldiği zaman orada anahtar işaret diye bir şey çıkıyor.
Aha.
Ama normalde elektronik'e ait her şeyi gösterir.
Aha.
Mekaniki göstermez.
Aa.
Yani.
Mekaniği de siz buluyorsunuz.
Yani.
Aa, süper. Mesela abi gelelim bu aracımıza, ben bu motor videosunu falan da çektim. Instagram'a atacağım.
Evet.
Bütün render'ı yaptıktan sonra.
Evet.
Bu ne yaptın abi bu araca? Motoru falan indirdim, böyle alttan indirdi, yukarıdan çıkmadı falan bu.
Şimdi abi bu motora bir zincir e, ağır bakım var idi.
Evet.
Komple motoru aşağı aldık.
Evet.
Şanzıman yağ değişimi. Zaten filtresi.
Abi şu mikrofonu yakınlaştırır mısın lütfen rica etsem?
Ondan sonra ya ağzıma mı sokayım şimdi bunu Furkan?
<laughs> Yemedi abi, <laughs> yakınlaştır.
<laughs> Şimdi zincir seti değişti abi.
Evet.
Sibop kapak değişti. Ondan sonra ön takımda bozuk olan malzemeler değişti.
Evet.
Parçalar değişti. Şimdi topladık. Az bir işi kalmış yekinleşmeye. Sileceğin altının o ızgarasını zaten takacak abi.
Evet.
Testini yapıp müşteriye teslim edecek.
Peki burada iki bin yirmi bir model bir Range Rover var. Abi o çalışmıyor. Niye gelmiş burada? Niye duruyor mesela?
O Range Rover'ın
Range Rover'im.
Range Rover'de şey abi.
Evet. Range Rover. <laughs> Evet.
Ee, bunun beyin kartı dediğimiz sistemin kartı var.
Evet.
Kart ana kart. Ee, zaten kontak, torpido kapağı bile bunlarda düğmeli.
Evet.
Onlar açılmıyordu. Arabanın çalışma sistemini e, yapmak için o kartı biz tamirini yaptık.
Peki abi bir şey soracağım. Bu iki bin on bir şey iki bin yirmi bir model Range Rover'ın arızasını Borusan bulamamıştı. Biz bulduk.
Yani.
Yani biz Borusan'dan bulamadığı şeyi, ya koskoca büyük B M W servisi, yani Range Rover'ın tek Türkiye'deki ilgilendiği kişi.
Ya şimdi her şey olabilir kardeşim.
O bulamamışsa biz nasıl bulurduk?
Ya oluyor şimdi her bir e, işte
Hı hı.
Dikkat etmek lazım. Her bir ustanın yanlışı da olur, doğrusu da olur.
Hı hı.
Ya işin sadece başlamağına bakmak lazım.
Hatta şöyle Range Rover'ı da şöyle çek Mehmet, biz o Range Rover'ın yanına geçip konuşalım. Çünkü bu gerçekten kapak ismi yapacağım ben bunu. Ve Borusan'ın bulamadığı arızayı biz bulduk diyerekten.
Aynen.
Şimdi ee, sen buradaki arızayı, bu Range Rover'daki arızayı Borusan bulamadı. Biz bulduk.
Evet abi.
Şimdi sen bunu ne olarak, mesela ustasından dolayı mı, neyden dolayı, bizdeki yazılımdan dolayı mı, neye göre bulduk diyebiliriz?
Şimdi ustasını dediğim zaman ustaları kötülemek amacından söylemeyelim de olabilir yani, işte sonuçta herkeste bir yanlış olabilir, düzgün bakmamış olabilir.
Evet.
Biz de işi biraz ciddiye aldık.
Evet.
Üstünde çalışmalarımızı biraz daha gerçekten üstünde böyle uğraştık.
Evet.
Arızalarını tespit ettik.
Evet.
Ondan sonra bulduk yani arızayı.
Buldun. Bu kadar.
Adama da söyledik yani.
Kısa ve öz. Şöyle bir Range Rover'ın içini göster Mehmet, sen oraya bak. Bir içini gösterelim. Aa, bu Range Rover ne kadar güzel bir araba, iki bin yirmi bir ya. Bir şey soracağım.
Yani
Bu Range Rover'ı mesela diyor eski modelleri alanlar diyor. Günün diyor, atıyorum sen bu otuz gün kullanıyorsan diyor Range Rover'ı on beş günü sanayide yatar diyor. Niye? Neye dayanarak bunu söylüyor herkes?
vallahi bilmiyorum bunu niye söylüyorlar ama Range Rover dediğin zaman zaten dünya markalı arabası.
Evet.
O yani biraz yanlış söz. on beş gün orada, on beş gün burada.
Yani kullanıma bağlı olur hatalar diyorsun.
Yani en çok kullandığın e, adama bağlı. Nasıl kullanıyor, ne şekilde kullanıyor.
Hmm. Hı hı.
O kadar da kötü bir arabalar değil yani.
Anladım.
Arıza hemen hemen her, bak dükkanda her çeşit araba var. Volkswagen var, ne bileyim B M W var, Mercedes var, Range Rover var.
Hı hı.
Yani hatası olmayan araba yok. Her bir arabada bozulma parça hepsinde oluyor.
Olur yani.
Oluyor abi, illaki oluyor yani.
İlla ki olur diyorsun.
O değil ki yani bu araba e, dört dörtlük bindiğim gibi on sene kullanırım bir şey olmaz diye bir şey yok yani.
Hı. Hmm, anladım.
Yani o
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya. Şokta.
şekilde.
Teşekkür ederim ustam. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Rica ederim. Senin canının sağlığı, müsaade etsen çalışırım yani.
Eyvallah, kolay gelsin usta.
Evet.
Müsaade sizin. <laughs> İçeri geçelim bakalım. İçeride neler var, neler yapacağız. Bu bizim Abdullah abi vardı, boyacı. Geçen sefer namaz kılıyor diye. Yani rahatsız etmek istemedim. Günaha girmek istemedim. Anladın mı? Şimdi girelim bakalım. Parfümümüz yok. Buraya kesinlikle parfümle giriş yasak. Evet, şimdi bakalım Abdullah Usta. Münir! Abdullah abi nerede? Ha. Ha, Abdullah abi orada. Hemen Abdullah abimiz bizden de kaçmadı. Kameraya gülerek ve şaşırttı bizi.
Allah belanı versin senin.
Buyurun Furkan Bey.
Kameraya gülerek geldiniz abi.
<laughs> Aynen.
Şaşırttınız bizi.
Ne için?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz iyiyiz. Bomba gibiyiz. Şimdi abi mesela seni bayağıdır bulamadık. Bayağıdır sorular sana soramadık.
Evet. Evet.
Münir'i bile bulduk. Münir'e doğru düzgün tam konuşamadığı için seni yakalamışken her şeyi soralım.
Tamam. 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 Buyurun.
Mesela abi bu arabayı yine eşarp gibi bağlamışsın.
Eşarbını
Bu arada ne yapıyorsun abi sen? Niye yaptın mesela? Mikrofonu eline alıp konuşur musun? Biraz ağzına yakınlaştır abi.
Tabii ki.
Ağzına yakınlaştır yeter abi.
Bu aracımız Opel Corsa.
Evet.
Önden ve <clears throat> sağ arkadan hasarlı.
Evet.
Kaportası düzeldi.
Hı hı.
Ee, daha sonra
Yo yo yakınlaştır abi, yok.
Heh.
<laughs> Adam korktu. <laughs>
Daha sonra kaportadan sonra boya işlemine başladık. Macun tesviyesini yaptık ve astarımızı görmüş olduğunuz gibi attık.
Hı hı.
Daha sonra astar zımparasını uygulayıp boyaya hazır aracımız.
Anladım. Bu eşarp gibi yapmışsın abi yine arabayı. Sen de yine döktürüyorsun işini.
Evet. Yani mesleğimiz icabı.
Mesela burada bir golf aracımız var abi. Golf araca ne yapacaksın?
Evet, bu
Niye burada abi mesela bu araç?
bu aracımıza pasta cila işlemi yaptık.
Evet.
Şu anda da e, yıkanıp müşterimize teslim edeceğiz.
Ha, araba bitti yani, her şey hazır yani.
Evet, bitti. Aynen hazır.
Anladım. Senin böyle tezgahı da bir göster. İşte bizim boyaları mesela karıştırıyorsun, böyle şey yapıyorsun.
Evet.
Neye göre mesela karıştırıyorsun? Nasıl karıştırıyorsun? Ne karıştırırken ne katıyorsun mesela boyaya?
Ya boyaların içine tabii ki onların e, kurutucu özelliği olan sertleştirici var. Onu koyuyoruz.
Hı hı.
Daha sonra e, yüzde on tiner koyup boya işlemine devam ediyoruz. Uyguluyoruz yani.
Anladım.
Evet. Bu şekilde karışımlar.
Bir bak şurada bir Münir daha bir araç ayarlıyor. O ne? Vos Jetta mı?
Evet.
Pa- Passat mı abi?
Jetta.
O ne o?
Volkswagen Jetta.
Ne ya? Niye o bağlıyorsun bir eşarp meşarp yapmaya çalışıyorsun? Niye yapıyorsun mesela? Aa, araba çok farklı.
Bu, bu aracımız da sağ arka çamurluğundan hasar aldı.
Evet. Hı hı.
Kaportacı ustamız bunu düzeltti.
Burayı göster. Buraya bak. Burada şey var. Evet.
Ee, biz de şu anda macun tesviyesini yapıyoruz. Daha sonra astar atıp boyaya hazırlayıp
Hı hı. Abi mesela buraya şey yapmışsın. Sen macun gibi bir şey yapmışsın.
macun, evet şu anda hayır hayır hiçbir şey olmaz.
Bu lastiğe gelmiş. Bir şey olur mu lastiğe, janta falan? Hiçbir şey olmaz diyorsun. Ha.
Yıkandıktan sonra tertemiz.
Şimdi sen macunu çektin, macun kuruyacak, ondan sonra astar atacak, sonra boya mı atacaksın?
Evet. Astar atacağım. Aynen. Astardan sonra boya işlemimizi uygulayıp bitireceğiz.
Şöyle bir göstersene, biraz daha yapsana, çok hoşuma gitti bu. <laughs> Yap yap.
Ustamız macun karıştırıyor şu an.
Vay. Çok zevkli bir şeye benziyor abi o. Aklıma çok farklı şeyler canlandırdı. <laughs> İşte abi bu kadar diyorsun ya.
Evet, şu anki işlemler bu kadar.
Teşekkür ederiz. Başka söylemek istediğiniz kısa bir not, dipnot var mı?
Yok, teşekkürler, yok.
Tamamdır.
Siz, ben teşekkür ederim, yine beklerim.
Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler, hadi.
Hadi diyor, kovuyor bizi. <laughs> Şöyle bir geçelim. Bu Land Rover aracımızı zaten şeydi. Bildiğin testere filmindeki böyle zincire bağlanmış gibi çekmişlerdi. Hatırlıyorsunuzdur. Bu arka camı falan yoktu. Kapılar yoktu. Airbag patlamıştı. Yani şöyle bir bakalım. Yani düzeltebildikleri kadar zaten daha teslim olmadı. Birkaç tane daha eksikleri var tabii ki. Ama şöyle baktığında şasisi olsun, birçok yeri olsun. Şu kapı zaten gitmişti yani. Bayağı yeri düzeltilmiş, bayağı oynanmış.
İşte cam hala yok. <laughs> Camlar hala yok. Ama yani şöyle bir gezdiğimde diğer videoma bakarak zaten bunun önceki halini görebilirsiniz. Yani bir de şu anki haline bakın. Yani önceki halinde bayağı bayağı sıkıntılar vardı. Yani ustamızın ellerine sağlık. Gerçekten düzeltmiş. Nasıl düzeltmiş bilmiyorum. on numara olmuş. Heh, mesela bu aracımızı önceki videodan da görebilirdiniz. Bakabilirdiniz. Gerçekten bu aracımız hani bayağı bayağı... Ulan burada niye aksiyon yaratıyorum böyle kamera görüyorsun da. Olmuyor kanka. Anladın mı ha? İşte bu şekilde yani. Aracımızı önceki videoya bakıp da izleyebilirsiniz ve şu anki haline de bakabilirsiniz. Bayağı bayağı bir değişiklikler var. Noktayı koyuyorum ve şöyle kapanışa doğru gidelim mi? Çünkü boyahanemizi gezdik, mekanimizi gezdik. Arkadaşımız hoş geldin. <laughs> Yani onun haricinde ustamızı, sadece bir sarı ustamızı yakaladık. Diğer ustamızı yakalayacaktık. Kendisi şu anda elektrikli bir parçayı bulmaya çalışıyor. Ve gerçekten parçalar da çok zor bulunuyor. Ve çok pahalı. İnanılmaz kara borsa var parçacıkta. Buna müdahale edilmesini istiyoruz buradan. Ve şimdi herkese teşekkürler. Ve güneş çıkmış, ne güzel lan. Bayağıdır kar yağıyordu. Herkese çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz veya videoda görmek istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bize ulaşabilirsiniz. Telefon numaramızdan, şirket hattımız var. Instagram D M'den de ulaşabilirsiniz. Yaptığımız birçok videonun işlemsel olarak Instagram'da videoları bulunuyor. Hem festival olsun, gerek motor değişimi olsun, gerek zincir değişimi, gerek bakım. A'dan Z'ye kadar birçok işlem var. Yakın bir zamanda zaten çekiliş yapacağız. Benden bu kadar. Bizi beğendiğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için, şimdiden zaten otuz abone falan var ama inşallah umuyorum yükseleceğiz. Ve teşekkürler, iyi günler, kendinize iyi bakın.